Haftayı yarıladık sevgili izleyenler. Herkese merhaba. Bugünkü kayınvalide ve gelinimiz karşımdalar. Filiz Hanım ve gelini Ezgi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
İyiyim, siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ezgi'ciğim, kaç yıllık gelinsin?
Efendim?
6 aylık.
6 aylık evliyim.
Aa canım, nasıl evlendin eşinle? Nerede tanıştınız? Anlat bakalım.
Annemle annem arkadaş olmuş. Bafra'da annemlerin evinde.
Önce bir Samsun'a sevgilerimizi, selamlarımızı yollayalım. Samsunlu çünkü bugünkü gelin ve kayınvalidemiz. Sonra?
Daha sonra ben de yatılı okuldaydım. Yaz tatiline girdi okulum.
Yatılı okulda okudun.
Hı hı.
Aa.
Annem Bursa'dan Bafra'ya taşınmaya geldi.
Evet.
Bir ay kadar kayınvalidemde kaldık. Eşimle o zaman hiç anlaşamadık. Biz sürekli kavga ettik.
Adı neydi bu arada eşinin?
Yasin.
Yasin. Evet, sonra?
Çok yakın arkadaştık. Birlikte arkadaşken bu dövmeleri yaptırdık.
Arkadaş, ne var orada bakayım göster.
Arkadaşlar sonsuzluk.
Orada da sizin isminiz mi yazıyor?
Burada onun ismi yazıyor, burada benim ismim yazıyor.
Öbür kolunu içeride. Oy, kaç tane dövmen var senin?
5.
5 tane.
Aradan birkaç ay geçti. Annemler Bursa'ya gidecekti eşimle. 3 gün sonra biz onunla konuşmaya başladık. O bana biraz mesajlar attı, muhabbet ediyoruz. Yine arkadaşız ama. 3 gün sonra gitmiş hemen bilet almış.
Aha.
Bafra'ya gelmeye.
Bak.
Ondan sonra hala bana bir şey demiyor.
Bak sen Yasin'e.
Ben de ona çıkma teklif ettim.
Ben de gittim.
<laughs>
O da bana tamam aşkım dedi.
Efendim? Aa, o da dünden razıymış.
Evet.
Açılamıyorlarmış birbirlerine.
Ben dedim sana aşığım dedim.
Allah Allah.
Ondan sonra eğer dedim sen de kabul edersen dedim.
Çıkmaya başladınız siz.
Çıkmaya başladık.
Ve ne kadar sonra evlendiniz?
Çıkmaya başladıktan 4 ay sonrası söz kestik.
Evet.
7 ay sonrası evlendik.
Ha, aslında bir evveliyat var. 6 aydır da evli. Nerede yaşıyorsun şu an?
Samsun Bafra'da.
Bafra'da. Hayır, yakın mısınız? Birlikte mi oturuyorsunuz?
Şu anda aramızda yürüme mesafesiyle 20 dakikaya var ya yok.
Nasıldır gelinin? İyi midir?
İyidir ama kıskançtır.
Kıskanç. Yasin'i mi kıskanıyor?
Evet, çok.
Daha yeni evliler ya. Yakışıklıdır da oğlum.
Biraz.
Kime benziyor?
Huy olarak, görünüm olarak babası.
Evet.
Ama huy olarak oğlum benim huyumda.
Aa, ne güzel, ne güzel. Gelininizle anlaşıyor musunuz?
Anlaşarak aldım zaten.
Aa, ne güzel. Siz biliyor muydunuz bu tanışma esnasında olanı biteni?
Yasin bana açıklarken biraz zor oldu.
Allah Allah.
Gece kalkarsın telefonunu çaldım. Telefonu böyle tuttum, şifreye girdim.
Böyle tuttun, şifreyi girdin.
Şifreye girdim.
Tıt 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 tıt.
Baktım ki Ezgi'nin resmini parkta en son hani ayrılıkları var, onu gördüm.
Aa! Eyvah, siz şok. Bu ne?
Tamam oğlum dedim, gidelim.
Yandın Yasin.
Tabii o zaman biz arkadaşız ama hala.
Ama yani telefonda görünce şimdi o resim çok şey anlatır anneye, anlayana.
Gördüm ama. He. Tamam dedim, gidelim.
Ha? Bismillah. Pardon. Ya ne oluyor orada?
Geldik Bafra'ya.
Fakat ani hareketler yapıyor. Bir anda sıçrıyor. Geçen birinin parmağını kıtlatmış vallahi billahi. Gel kafama otur bari, tepeme çık. Aa, 100 verdik maaşına, geldi oturdu koltuğa.
Peki yemekler nasıl Ezgi?
Yemeklerim güzel.
Yemekle aran nasıl?
Güzel.
Ne yaparsın en güzel?
En güzel pirinç pilavı yaparım.
Aa iyi, bugün de perde pilavı var zaten. Peki kim pişiriyor evde? Sen pişiriyorsun, eşin de giriyor mu mutfağa Yasin?
Ben pişiriyorum.
Sen pişiriyorsun. Ne iş yapıyor Yasin? Sen çalışıyor musun?
Eşim lokantada çalışıyor.
Ya desene baştan, yemek sizin işiniz zaten. Sen?
Ben çalışmıyorum.
Eşi mükemmel yapıyor.
Vallahi Yasin.
Bir paça çorbası yapıyor, parmaklarını <laughs> yersin.
Paça çorbası. Oo, of ne güzel de gider havada yağmurlu bir sarımsak sirkeli.
Kışın çok güzel gidiyor.
Oo, bu arada ceviz ayıklamış Filiz Hanım. Geçen gün söyledi. Şimdi seyircilerimiz der ki kına mı var ellerinde, bir gösterin. Ceviz.
Ben hediye ceviz getirdim zaten size.
Çok teşekkür ederiz. Ne zahmet ettiniz.
Estağfurullah da.
Peki bana baştan sona şöyle güzelce menünü say bakalım. Bugün Ezgi'den neler yiyeceğiz?
Çorba olarak sebze çorbam var.
Güzel.
Ara sıcakta fırında kabak mücver, kaşarlı patates topları, cacık.
Olur. Süper. Cacık. Harika.
Ana yemekte fırında et şiş, domates biber eşliğinde, perde pilavı, mevsim salata.
Oh. Oh. Olur.
Tatlı olarak da cennet çamuru tatlısı
Peki sevgili Ezgi, seni şimdi markete yollayacağız. Sen bir güzel alışverişlerini yap. Hiçbir şeyini unutma. Listeni kontrol. Liste yaptın mı?
yaptım.
Süpersin. 6 aylık evli. En taze gelinimiz markete gidiyor. Hadi güle güle, sana iyi alışverişler. Biz birazcık sohbet edeceğiz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi güle güle. Hadi bakalım Ezgi.
Menüyü hiç beğenmedim. Sebze çorbası, fırında eşiş, hiçbir zahmet olmayan bir yemekler.
Cacıkla, mücverle bu programa katılınmaz. Olmadı Filiz Hanım, olmadı. Hiç yakışmadı.
Dün çözemedim Filiz Hanım'ı. Bugün masada görülecek. Hepsi görülecek. Akkara meydana çıkacak.
Geliniz de mi sizden? Sever mi saç boyamayı? Şimdi gördüm arkasını dönünce.
Evet, benim gibi renkli takılmayı <laughs> sever.
Renkli takılmayı seversiniz.
Evet.
Bugün ama dünle aynı renk gibi saçlar. Değişmemiş sanki.
Değiştirmedim dünle bugün arasında. Çünkü saçlarımı fazla yıpratmak istemiyorum. Arada bir iki gün oynaması gerekiyor.
Ha, tabii 2 haftada bir boyuyorsunuz zaten ya.
Saçlarım zaten yağlı. O yüzden otomatikman <laughs> oynuyorum saçlarla.
Evet.
Ezgi nereye?
Markete.
E hadi o zaman çabuk. Ezgi hazır mısın?
Hazırım.
Seni heyecanlı görüyorum.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecan yaparsan yetiştiremezsin.
Normalde bir pirinç almaya bile gitsem yarım saatte çıkarım zaten.
Dünkü gelinimiz mutfağını yetiştiremedi.
İnşallah ben öyle olmam.
İnşallah mı?
Çünkü perde pilavını daha önceden hiç yapmadım.
Bari nasıl yapıldığını izleseydin.
Dün gece sabaha kadar izledim.
Yapamayacağını mı düşünüyorsun?
Hayır, yapamayacak gibi düşünmüyorum aslında.
Dünkü menü hakkında ne düşünüyorsun?
Dünkü menü hakkında hiçbir şey anlamadım. Kayınvalidem adlarını bile söyleyemedi bana. Ana yemekte ne vardı diyorum, dal koymuşlardı diyor.
Kuşkonmazı mı diyorsun?
Anne dedim dal değildir o, illa bir adı vardı dedim. Ne bileyim ben diyor. Dalı ısıtmışlar diyor, bir şeyler <laughs> diyor. Çıtır çıtır diye.
Gurkensalat vardı. Onu biliyor musun?
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum o konularda.
Bizim cacığın kremalısına Gurkensalat demişler.
Bizim cacığımız varken ne gerek var kremalı cacık yapmaya?
Şahide Hanım kadayıflar küflü çıkınca un helvası yaptı getirdi ama gelinim yaptı dedi.
Hayır, kayınvalideme çok söyledim. Hani bana Kayınvalidelere anlatın, ben de ona göre hareket edeyim. Bir tanesi diyor çok cadı diyor. Diğerlerini diyor pek anlayamadım ben diyor. Nohutu da galiba konserveymiş. Yani kusura bakmasınlar ama hak etmişler üçü yani.
Kayınvaliden keşke 2 puan verseydim dedi.
Kayınvalidem ne dese haklıdır.
Kayınvalidenin puanlarına karışıyor musun?
Damak tadına güvendiğim için karışmıyorum.
Ezgi, eşinden evlenme teklifi almadın mı?
Almadım.
Gerçekten mi?
Etmedi. Eşim hiç romantik değil. Odun. Çok odun.
Sen mi evlenme teklif ettin yoksa?
Ben ona çıkma teklif ettim.
Sonra?
Ondan sonra o da kabul etti. Kabartma tozlarını bulamadım.
Kayınvaliden arkandan seni çekiştiriyor mudur?
Çok tripçi, kıskanç diyordur. Huysuz diyordur.
En çok neye trip atıyorsun?
Benden başkasıyla konuşamaz kızı olarak.
Eşin mi kayınvaliden mi?
Eşim de annem de.
Kayınvalideni de mi kıskanıyorsun?
Tabii ki.
Çabuk listeni kontrol et, kasaba gitmemiz lazım.
Tamam.
Yarışmacımız aldığı ürünleri kasadan geçiriyor.
Ne kadar?
3 TL.
Buyurun.
Ezgi son 6 dakika.
Hadi mikser ayarladığımız kasaba gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.